Herkese merhaba arkadaşlar. B A B Nation kanalından selamlar. Evet arkadaşlar, bu sefer de Batı Konferansı ikinci eşleşmesindeyiz. Oklahoma City Thunder Portland Trail Blazers maçındayız. Bu sefer iki takımın da kadrosu çok güçlü. Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak. Portland'ın bir N B A şampiyonluğu olduğu için ev sahibi avantajı Portland'da. Hemen seriye geçelim. Ve hava atışıyla seri başlıyor. Oklahoma City Thunder hava atışını alıyor. İlk maça başlıyor. Evet, şimdi Russell Westbrook Kevin Durant'ı buldu. Kevin Durant Brandon Roy ile birebir oynuyor. El üstü şut isabetli değil. Lucas rebound aldı. Şimdi Damian Lillard Brandon Roy'a veriyor. Evet arkadaşlar, Brandon Roy'u sever miydiniz? Ben çok severdim kendisini. Ama sakatlanınca gerçekten üzülmüştüm yani. Şimdi Clyde Drexler Lillard'ı buldu. Evet, bir double pick geldi orada. Damian Lillard el üstü üç sayılık atış isabetli değil. Sikma rebound alıyor. Şimdi Russell Westbrook. Evet, bir de üstelik prime Russell Westbrook. Evet, Westbrook Lillard'ın üstünden basketi buldu ve iki sıfır öne geçiriyor Oklahoma City Thunder'ı. Şimdi Damian Lillard bakalım cevap verebilecek mi? Abi bu çok değişik bir eşleşme yani. Portland ev sahibi oldu. O yüzden avantajlı. Ama Oklahoma City Thunder'ın kadrosu da bir tık daha güçlü gibi. Şimdi Damian Lillard, Drexler, Brandon Roy, Kevin Durant'in üzerinden Brandon Roy üç sayılık atış isabetli. Ve ilk çeyreğe üç iki Portland önde kapatıyor. Ve evet, şimdi Portland ikinci çeyreğe başladı. Bakalım Drexler buralarda ağırlık koyabilecek mi? Drexler, Shai Gilgeous-Alexander'ın üstüne yüklendi ama iyi kapattılar. Yani Shai Gilgeous-Alexander da öyle boş değil. Ohoho, Alexander dört üç öne geçirdi. Westbrook ve Alexander ikilisi şu an skoru bulan isimler. Evet, şimdi Damian Lillard, Bill Walton Sikma ile birebir oynuyor. Olmadı. Şimdi Damian Lillard Westbrook'a fake yedirdi. Damian Lillard atış isabetli değil. Şimdi Russell Westbrook'la hızlı çıkıyor Oklahoma City Thunder. Westbrook hemen Shai Gilgeous-Alexander'ı buldu. Alexander atış isabetli değil. Rebound Portland'da. Evet, çekişmeli bir başlangıç oldu. Skor açılmadı henüz. Evet, Drexler şimdi piklerden çıktı ama Damian Lillard gene birebir oynayacak gibi Westbrook'un üstüne ve Westbrook topu çalıyor. Orta sahadan gönderdi. Atış isabetli değil. Ve ilk yarıyı Oklahoma City Thunder dört üç önde kapatıyor. Evet, üçüncü çeyreğe şimdi Portland Lillard'la başladı. Yani burada alınacak bir Oklahoma City'nin zaferi seriyi tamamen çevirir. Evet, şimdi Clyde Drexler.
Evet, dışarı Bill Walton'a döndü. Bill Walton şimdi Sikma ile birebir oynuyor. Bill Walton. Bill Walton içeride topu biraz geride tuttu. Zor bir atış, isabetli değil. Kevin Durant rebound aldı. Şimdi devam ediyor Oklahoma City Thunder. Evet, alley-oop Shawn Kemp'e ve Oklahoma altı üç öne geçti. Kevin Durant'ten asist. Evet, Portland'ın hızlı bir cevap vermesi lazım. Son çeyreğe böyle girerlerse işler sıkıntı. Şimdi Bill Walton. Bill Walton gene Sikma ile birebir oynadı. Evet. Şimdi Damian Lillard'a döndü. Lillard Westbrook'la oynayacak. Evet, pick çağırdı. Damian Lillard üç sayılık atış isabetli değil. Kevin Durant'ten bir rebound daha. Son altı saniye. Kevin Durant beş saniye. Atış isabetli. Brandon Roy geçti ve sekiz üç yapıyor skoru Oklahoma deplasmanda. Şimdi Brandon Roy orta sahadan attı, girmedi. Ve son çeyreğe girerken Oklahoma City Thunder sekiz üç önde. Yani görünüşe bakılırsa Oklahoma bu seriyi hızlı bitirecek. Evet, şimdi Westbrook'la Oklahoma hücumu burada da sayı bulursa galiba Oklahoma maçı bitirir. Evet, Westbrook Lillard'ın üstüne yüklendi. Evet, foul Lillard'dan, yani Bill Walton çok iyi yetişti ama maalesef foul yapıyor Damian Lillard. Şimdi Westbrook ilk atışı isabetli. Evet, Westbrook'un ikinci atışı da isabetli ve ona üç yapıyor. Portland'ı molaya gönderiyor. Portland hızlı bir üçlük bulursa belki maça ortak olabilir ama işi biraz zor. Galiba burada kaybetti. Yani Damian Lillard da hala orada şov yapıyor. Ohoho, yalnız atışı da isabetli. Şimdi iyi savunma yapmaya çalışacak. Evet, bir double team geldi Westbrook'a. Westbrook zor bir pas attı. Olmadı. Şimdi gene bir double team. Shawn Kemp. Evet, Westbrook. Shai Gilgeous-Alexander boştu, görmediler. Riskli paslaşmalar Oklahoma'dan. Westbrook. Westbrook üç sayılık atış kaçtı. Walton rebound alıyor. Şimdi Drexler'la hızlı geliyor Portland Trailblazers. Drexler, Damian Lillard'ı buldular. Lillard. Evet, zor pozisyona soktu kendini Lillard. Şimdi dışarı çıkarıyor Brandon Roy. Shawn Kemp'in üzerinden zor bir atış, isabetli değil. Durant aldı ve artık Oklahoma City Thunder maçı bitirdi diyebiliriz. Bundan sonrası biraz usulen oynanacak. Evet, Kevin Durant ilk atışı isabetli. İkinci atışı da isabetli ve Portland mola alıyor ama yani boşuna bir mola. Evet, şimdi Portland topu çıkaracak. Bakalım nasıl bir hücum çizdiler. Evet, pek de bir hücum çizmemişler gibi. El üstü Brandon Roy'un şutuna gittiler. O da girmedi zaten ve Oklahoma gerçekten farklı bir şekilde kazandı ilk maçı. Yani seri Oklahoma'ya Oklahoma'ya taşınınca bakalım neler olacak.
Ve serinin ikinci maçında Oklahoma'dayız. Oklahoma ilk maçı Portland'da farklı kazanmıştı. Şimdi kendi sahasında seriyi bitirme peşinde. Evet, Kevin Durant'e teslim ettiler topu hemen. Kevin Durant bir pick çağırdı. Sikma'nın pikinden geçti. İçeri güzel pas. Sikma'nın basketiyle açılışı yapıyor Oklahoma City Thunder. Yani Portland hiç direnemiyor. Galiba ilk turdan veda eden diğer takımımız Portland Trail Blazers olacak gibi gözüküyor şimdilik. Evet, Lillard bir mucize yaratmazsa. Evet, Lillard kaçırdı. Şimdi tekrardan Oklahoma Thunder, Oklahoma City Thunder hücumu. Shai Gilgeous-Alexander bir basket daha. Oklahoma gene maça fırtına gibi başladı. Lillard. Evet, Damian Lillard playoff'a erken veda edecek gibi gözüküyor. Evet, şimdi Drexler, Brandon Roy. Brandon Roy. Sıkıştı orada top. Zor bir şut. Atış isabetli değil ve ilk çeyreği Oklahoma dört sıfır önde kapatıyor. Ve ikinci çeyreğe başladı Portland Trail Blazers. Eğer bu seriye tutunmak istiyorlarsa bu çeyrekte bir üstünlük kurmak zorundalar. Şimdi Damian Lillard pikten çıktı. üç sayılık atışı isabetli değil. Şimdi Russell Westbrook içeri Lillard'a yükleniyor. Westbrook basketi buldu ve fark altıya çıkartıyor. Oklahoma henüz sayı yemedi ve altı sayısı var şu an. Evet, Brandon Roy. Şimdi Clyde Drexler. Lillard üç sayılık atış isabetli. Lillard, yani bu bir hayat öpücüğü oldu şu an Portland için. Yoksa seri gene ikinci maçta da erkenden kopacaktı. Şimdi Sikma Kevin Durant'ı buldu. Oklahoma buralarda cevap verirse maçı kapatabilir erkenden. Şimdi Sikma sekiz saniye kaldı. Hücum süresinin dolmasına Russell Westbrook üç sayılık atış isabetli değil. Şimdi hızlı geliyorlar Damian Lillard'la. Damian Lillard, Damian Lillard zor bir atış isabetli değil. Westbrook rebound aldı. Ve ilk yarı altı üç Oklahoma City Thunder üstünlüğüyle geçiriyor. Evet, Portland için erken bir veda mı geliyor? Buralarda bir direnç göstermezlerse galiba erken sona gidiyorlar. Damian Lillard orta mesafe atış isabetli. Yani şu an Damian Lillard tek başına tutmaya çalışıyor Portland'ı maçta. Ama işi zor.
Evet, şimdi Shawn Kemp Kevin Durant'i buldu. Kevin Durant Brandon Roy'un üzerinden atmak istedi, olmadı. Şimdi Kemp Sikma'yı buldular. Sikma Bill Walton'la birebir oynuyor. Sikma, Bill Walton iyi savunma. Sikma atış isabetli değil. Şimdi Portland için öne geçme şansı. Clyde Drexler. Drexler içeri penetre etti. Drexler atış kaçtı. Kevin Durant rebound alıyor. Bu kritik bir atıştı. Evet, Kevin Durant şimdi hızlı getirdi. Russell Westbrook'a teslim etti topu. Son beş saniye. Westbrook zor bir şut. Russell Westbrook attı, isabetli değil. Ve üçüncü çeyrekte altı beş Oklahoma City Thunder üstünlüğüyle geçiliyor. Evet, şimdi Oklahoma City Thunder son çeyreğe giriş yaptı. Bakalım seriyi uzatabilecek mi Portland? Westbrook Lillard'a vurdu geçti. Farkı üçe çıkartıyor ve molayı aldırdı Portland'a. Evet, Damian Lillard'dan bir harika clutch time performansı gelmezse galiba Portland veda edecek gibi. Damian Lillard üç sayılık atış kaçtı. Bunları kaçırmamak lazım. Oklahoma'ya başka türlü direnemezler derken Westbrook erken geldi ve büyük ihtimalle fişi çeken sayıyı da gönderdi. Evet, şimdi Damian Lillard hızlı bir basket bulmaya çalışıyor. Damian Lillard arkadan yetiştiler ama faul. Yani fena bir blok oluyordu. Faul oldu. Evet, Damian Lillard erken kullanarak akıllı bir şey yaptı. En azından süre kalacak Portland'a. Evet, Lillard'ın iki atışı da isabetli. Yani yedi sayının yedisini de Lillard'la buldular. Şimdi Shai Gilgeous-Alexander, Oklahoma City Thunder hücumda. Burada bulunacak bir basket direkt Portland'ı playoff dışına iter. Russell Westbrook ve Damian Lillard baş başa şu an. Evet, Westbrook. Westbrook, Brandon Roy yardıma geldi. Kevin Durant'i boş bıraktılar. Kevin Durant cezayı kesiyor ve Portland'ı playoff dışına gönderiyor. Evet, Portland'ın işi artık mucizelere kaldı. Büyük ihtimalle iki sıfırla elenecekler. Şimdi Damian Lillard ve bir de top kaybı. Russell Westbrook topu çalıyor ve seriyi noktalıyor. Oklahoma City Thunder gerçekten farklı bir şekilde iki sıfırla domine etti Portland'ı ve Batı Konferansı'nda ikinci tura geçmeye hak kazanan ikinci takım oldu. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz ve serinin devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.